Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İlla ibadallahil muhlasin. Ulaike lehum rizqun ma'lum. Fevâkihu ve hum mukramun. Fî cennâtin na'îm. Alâ sururin mutaqâbilîn. Yutâfu aleyhim bika'sin min ma'în. Beydâ'a lezzetin lişşâribîn. Lâ fîhâ gavlun ve lâ hum anhâ yunzafûn. وَعِنْدَهُمْ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ عِينٌ كَأَنَّهُنَّ بَيْضٌ مَكْنُونٌ. فَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ. Sadakallahul azim. Okuduğum ayetler Saffat suresinden kırk kırk bir ve mütakip ayetler. İlla ibadallahil muhlasin. Ancak Cenab-ı Hakk'ın ihlaslı kulları hariç. İlla ibadallahil muhlasin. Cenab-ı Hakk'ın ihlaslı kullarını istisna tuttu Cenab-ı Hak. İlla ibadallahil muhlasin. Neyden bu istisna? Öncesinde hemen otuz sekizinci ayette İnnekum lezâikul azâbil elim. Muhakkak ki siz can yakan azabı, elim azabı tadıcısınız, tadacaksınız. Başka yolu yok, kesinlikle tadacaksınız. İnnekum lezâiku. Bir de ismi fail sigasında olunca lezâiku, kesinlikle tadıcısınız. Başka yolu yok. İnni câilun fil ardı halife gibi. İnnekum lezâikul azâbil elim. Muhakkak ki sizler elim azabı tadacaksınız.
Hal böyle olunca bu ayetin ifadesi bu haliyle umumi olunca Cenab-ı Hak bundan istisnada bulundu. İlla ibadallahil muhlasin. Allah'ın ihlaslı kulları, Allah'ın ihlasa erdirilmiş kulları bundan hariçtir, bundan istisnadır. Neye benziyor bu ayet? وَاِنْ مِنْكُمْ اِلَّا وَارِدُهَا. Sizden cehenneme uğramayacak yoktur. وَاِنْ مِنْكُمْ اِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَى رَبِّكَ حَتْمًا مَقْضِيًّا. Bu Rabbinin yerine getireceği kesin bir hükümdür. Hepiniz cehenneme varacaksınız. Orada da aynı istisna var. ثُمَّ نُنَجِّ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا. Sonra takva sahiplerini biz kurtarırız oradan. وَنَذَرُ الظَّالِم۪ينَ ف۪يهَا جِثِيًّا. Oradaki istisna gibi buradaki de اِلَّا عِبَادَ اللّٰهِ الْمُخْلَصِينَ. Can yakan azabı hepiniz tadacaksınız. Ancak Allah'ın o ihlaslı kulları bundan istisnadır, bundan hariçtir. Burada öne çıkan özellik, Cenab-ı Hakk'ın onlara andığı özellik el-muhlasin ki Kur'an-ı Kerim'de çok yerde geçiyor bu. İlla ibadallahil muhlasin. Ve hep de bu sigayla el-muhlasin şeklinde ihlasa erdirilmiş, ihlas olunmuş, ihlaslı kılınmış ama her halükarda muhlisinden farklı, ihlaslı bulunan, ihlaslı davranandan biraz farklı, ihlasa erdirilmiş, kendisine ihlas müyesser kılınmış, ihlaslı olmak nasip edilmiş kimseler. İlla hal böyle olunca bunu bir ihlasa erdiren biri olması lazım. Çünkü bunlar mef'ul e, görünüyorlar. Bunları ihlasa erdiren biri bulunması lazım. Bu da Cenab-ı Hak'tır. Bunları ihlasa muvaffak kılan, ihlaslı olmaya muvaffak kılan. Ne diyor? Estaizu billah. İnna ahlasnahum bi halisatin zikraddar. Biz onları ihlasa erdirdik. Biz onları ihlaslı olmaya kavuşturduk. Nasıl bir ihlas? Halisatin, yine aynı kelimeyi kullanmış. Zikraddar. Öyle bir ihlas ki ahireti anmaya odaklı, ahireti düşünmeye odaklı, ahireti e, yaşamaya odaklı. Buna e, hedeflem, hedef, e, hedefini bunun üzere e, kurmuş ve hayatını bu amaçla yaşayan bir kimse. İhlasın bir tarifi bu. Ve Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de kendi kullarını tarif ederken ihlas vasfıyla hep böyle tarif etmiş.
Mesela şeytan diyor ki illa ibadeke minhumul muhlasin. Senin ihlasa erdirilmiş kulların hariç onlara dokunamam. Veya Cenab-ı Hak başka bir yerde şeytana e, benim ihlasa erdirilmiş kullarıma sen dokunamazsın diyor. Yine ibadallahil muhlasin. Hep muhlasin nezdinde ihlasa erdirilmiş. Demek ki ihlasa erdirilmek e, her şeyden kopup halas olmak, kurtulmak ve ahirete odaklanmak Cenab-ı Hakk'ın kullarına nasip eylediği bir şey. İnna ahlasnahum bi halisatin zikraddar. Biz onları, o ayetin öncesinde bazı kulları tarif ediyor. Bazı evsafını veriyor Cenab-ı Hak onların. Biz onları ahirete odaklanmaya, sadece ahireti düşünmeye ve ahiret amaçlı yaşamaya muvaffak kıldık. İnna ahlasna, muhtemel ki onlar bu kullardır. İlla ibadallahil muhlasin. Çünkü burada ihlasa erdirilmiş olarak bahsettiği kulları, orada da ihlasa erdirdiği ahlasnahum, biz onları ihlasa erdirdik. Biz onları her şeyden, her türlü amaçtan, her türlü başkaca e, hedeflerden e, soğutup veya onlardan feragat ettirip ahirete odaklı hale getirdik. Bir halisatin, tertemiz, halis muhlis bir e, amaç ile, bir maksat ile ahirete odaklanmışlar. İnna ahlasnahum bi halisatin zikraddar. Ve kafada e, ahiretin düşüncesi var. Zikraddar, onun maksadı, onun hedefi var. Bunların hali uzun yolculuktaki bir adamın hali gibi, varacağı yer hep kafasındadır. Onu düşünür. Ee, onun vuslatın e, şevkiyle, hevesiyle hep o yolları öyle kat eder. Bu demek değil ki dünya hayatını yaşamıyorlar. Dünyadaki her şeyden e, tamamen ele tek çekmişler. Hayır. Onlar yine uzun yoldaki adam gibi zaman zaman dinlenme tesislerinde duyuruyorlar. Yiyorlar, içiyorlar ama bu yine kafadaki esas maksadı onlardan onlara unutturmuyor. Esas maksadın ahiret olduğu düşüncesiyle hayatı yine yaşıyorlar. Ama kafalarında ahlasnahum bi halisatin zikrada. Bunu kaçırmak, bunu unutmak hedefi sap, e, sapmak gibidir. İlla ibadallahil muhlasin. Demek ki ahiret düşüncesi olanların cehennem azabından kurtulma şeyleri var. Ahireti hesap edenler, ahireti hesap edebilenler bu, bu maksat üzere kafada e, kafayı bu maksat üzere oluşturanlar, amaçları, gündemi, ajandayı buna göre hazırlayanlar.
Hatırlayınız ki kitabıyla huzura çıkıp sonra da insanların arasında sevinçli dönen kişiye bir bakıma insanlar sordular. Nasıl böyle kurtardın, nasıl temize çıktın, Cenab-ı Hak nasıl seni arındırdı, bunun ardındaki hikmet nedir diye. O da dedi ki inni danentu enni mulaqin hisabiye. En temel şey şu, ben bir hesap ile karşılaşacağım düşüncesindeydim. Bu benim kafamda vardı. Dolayısıyla ahiret fikri, hesaba çekileceğim fikri, bu yolun sonunda bir buluşmanın, bir likanın, Cenab-ı Hak ile karşılaşmanın ve hesap vermenin olacağı düşüncesi hep aklımdaydı. Onun kanaati o ki o hesaptan Cenab-ı Hakk'ın kendisini arındırdığı, kitabı kendi sağ tarafından verilen ve onun olanca sevinç çığlıklarıyla "Ha umuqra'u kitabiye", işte benim kitabım, alın okuyun diye insanların arasına, arasına dağılan o kimse, onun kanaati bu. İnni danentu enni mulaqin hisabiye. Ben hesabımı göreceğim, hesaba uğratılacağım, hesaba çekileceğim zannındaydım, düşüncesindeydim ve bu e, netice bana müyesser oldu. Demek ki ahirete odaklanmak bizim e, ihlas tanımlarımızdan, Cenab-ı Hakk'ın Kur'an'da mümin kullarını tarif ettiği ihlas tanımlarından bir tanesi. Elbette ki bu bizim bildiğimiz samimiyetle, içtenlikle yakından ilgili bir şey. Çünkü maksadı zihinde e, yaşatmak, canlı tutmaktan söz ediyoruz. Hedefi canlı tutmaktan söz ediyoruz. Ama e, çoğunlukla biz ihlası hep e, samimiyet ile sadece tarif ediyoruz. Fakat Kur'an-ı Kerim bunu daha açık bir biçimde doğru hedef, doğru istikamet olarak tarif etmiş. İnna ahlasnahum bi halisatin zikraddar. Ahireti düşünmeye, sadece ahirete odaklanmayı onlara nasip eyledik. Ve bil ahireti hum yuqinun. Ahirete karşı onlar yakın bir düşünceyle, yakın, e, emin, kendilerinden emin ve kesin bir e, yaklaşım içerisindedirler. Ahiret onların gözünde flu değil. İhlaslı kimseler ahirete karşı e, son derece gerçek bir şuur ile yaklaşıyorlar. Yarın olacakmış gibi, akşama katılacakları bir e, parti gibi, akşama katılacakları bir e, heyecanlı program gibi, sevinçli bir program gibi bu onların burnunda tutuyor. Bu ihlası teşvik eden, ihlası canlı tutan, o bahsettiğimiz samimiyeti de kişide yaşatan, olgunlaştıran, var eden şey, amaç, maksat. Maksada inanmayanın e, ihlasından nasıl söz edebiliriz? Dolayısıyla azaptan kurtulmak da illa ibadallahil muhlesin. Allah'ın ihlasa erdirdiği kimseler. Ancak bunlar azaptan kurtulabilirler.
İlla ibadallahil muhlasin. Allah'ın ihlasa erdirilmiş kulları bundan müstesnadır. İhlasın bir başka biçimi de yine Kur'an-ı Kerim'de nerede neredeyse bu kelimenin geçtiği her yerde e, aldığı bir mef'ulü var. Estaizu billah İllellezîne tâbû min ba'di zâlike. Bundan sonra tövbe edenler وَاَعْتَصَمُوا billahi ve Allah'a sarılanlar وَاَخْلَصُوا دِينَهُمْ lillahi ve dinlerini Allah'a özgü kılanlar, dinlerini Allah'a ihlas edenler, dini ihlasa erdirmek, dini e, ihlaslı kılmak. Bu da bizim çoğunlukla samimiyet diye tarif ettiğimiz ihlastan biraz daha ayrı bir şey. Bu dinin ihlası, dinin parazitlerden kurtulması, dindeki birlik, dindeki amaç ve o amacın pak olması, tertemiz olması. Bunu Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak çok sık tekrarlıyor. وَأَخْلَصُوا دِينَهُمْ لِلّٰهِ. Dinlerini Cenab-ı Hakk'a ihlas eylediler. Dinlerini Cenab-ı Hakk'a tahsis eylediler. Din yalnız Allah'ın dini olmak üzere bunu sadece Cenab-ı Hakk'a tevdi ettiler. Başka